Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine lütfen arkadaşlar dokunup bildirimleri tüm olarak seçin. Abone iseniz de lütfen dokunup tüm olarak seçin. Bildirim gelmese bir süre sonra YouTube sizlerin aboneliğini siliyor. Birçok arkadaşım yazıyor, Derya Hanım beni neden abonelikten çıkartıyorsunuz diye. Ama ben çıkarmıyorum. Uzun süre uğramadığınız zaman, e, bildirim de gelmediği zaman YouTube otomatik olarak çıkarıyor. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. O kadar güzel bir modelle geldim ki. Bu arada bunu pazar günü yayınlamayı düşünüyorum. Hepinize mutlu, huzurlu bir pazar diliyorum sevdiklerinizle birlikte. Çok da kolay, çok da güzel. Hem böyle çıtı pıtı hem de güzel bir model oldu arkadaşlar. Bakın, tasarım bir model oldu. Harika durmadı mı sizce de? Çok güzel, ben çok beğenerek yaptım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şu arayı sadece iki tane bıraktım. Sizler istediğiniz kadar sayıda ara bırakabilirsiniz. Arayı nasıl yaptık? İlk önce arasını göstererek işimize başlayalım. İpimi tığ battısına sabitliyorum. üç adet zincir çekiyorum bu noktada. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. bir, iki sık iğnesi yaptım. üç zincir çekip yandaki tığ battı da sabitledim. Biraz sonra yine göstereceğim arayı. iki tane oldu. Şimdi ben modelimin alt zeminini kuracağım. üç tane tığ battı boşluğu veriyorum. üç zincir çektim, yanda kapattım, bu bir. üç adet zincir çektim, yanda kapattım, bu iki. üç adet zincir çekip yanda kapattım, bu üç. üç tane tığ battı boşluğu verdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip dönüş yaptım. Birinciye değil, ikinciye girip kapattım. Bir zincir çektim, rahat dönmek adına dönüş yaptım. altı zincirli yuvama bir sık iğnesiyle girdim.
on iki adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Yuvaya girip kapattım. Bu bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yuvaya girip kapattım. Bu iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yuvaya girip kapattım. üç. Yuvanın içerisine bir de sık iğnesi yaptım. üç tane on iki zincir çekip kapatarak yuva oluşturdum. Dallarımı yaptım. Şimdi dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yaptım. Şimdi burada bir tığ battı boşluğu kalmıştı. Buraya da üç zincir çekip yandaki tığ battı kapatarak bir boşluk bıraktım. Şimdi yine vereceğim arayı gösteriyorum. üç zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir bu ara boşluktan girip kapattım. iki adet sıkı iğnesi yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir. Aradan girip kapattım. iki adet sıkı iğnesi yaptım. üç zincir çekip yandaki tığ battı da sabitledim. Yani ben bunu iki tane yapıyorum. Şimdi yine burada olduğu gibi üç tane tığ battı boşluğu verip altı zincirle dönüp bu yuvamı oluşturup üzerine üç tane böyle on iki zincirle yuva hazırlayacağım arkadaşlar. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. İsterseniz bu arayı daha fazla verebilirsiniz. Şimdi üst kısmına geçelim. Pembe rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitledim. Düz yüzünden buradan ilk dalımın içerisine girip ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç zincirle birlikte iki trabzanım oldu. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç, dört, üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde başına almadan dibinde kapattım. beşinci trabzan olarak. beş zincir çektim. Ortadaki yuvama girip sabitledim.
üç adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç, dört. beşinci trabzanımı üç zincir çekip yuva içerisinde kapatarak elde ettim. Araya beş zincir çektim. üçüncü yuvama, son yuvama girip sabitledim. üç zincir çektim. Birinci trabzan, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü. üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde beşinci trabzan olarak kapattım arkadaşlar. Bu sıramız bu şekilde tamamlandı. Gördüğünüz gibi. Şimdi krem rengimi alıyorum. Krem rengimi tığıma sabitledim. Buraya beş zincirli araya girip sabitliyorum. üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu. üç, dört, üç zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. beş. Şimdi zincir sayım on arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Buradaki boşluğa geliyorum. on zincirimi kapatıyorum bakın. Şimdi buraya da yaprağımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki, üç, dört, üç zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. beş. Bir zincir çekip ipimizi yine kestik. Bakın şu anki işlemimiz de budur. Şimdi son sıramızı yapıyoruz. Pembe rengimi aldım ve ipimi tığıma sabitledim. on zincirli alanımıza giriyoruz. İpimizi buraya sabitledik. üç adet zincir çektim. Bu birinci trabzan. Bu son sıramızda biraz büyük yapacağım. Yani başına iki alıyorum. Yuvaya giriyorum. iki, iki, iki çektim. iki oldu trabzan. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. üç oldu. üç adet zincir çektim. Yuva içerisinde kapattım. dört trabzan oldu. Burada dörtlü trabzan yapıyorum çiçek yaprağını. üç tane yaprak yapacağım için. üç adet zincir çektim arkadaşlar. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. iki çektim. iki, iki. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. üç oldu. üç adet zincir çekip yuva içerisinde kapattım.
üç zincir çektim. Başına iki aldım, girdim. iki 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 çektim. Başına iki alıp girdim. iki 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 çektim. Dördüncü trabzan olarak üç zincir çekip yuva içerisinde kapattım. Bir de zincir çekip bu ipimizle de işimiz bitti. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ama gerçekten bu kolaylığa rağmen çok güzel, hoş bir model olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizler de beğendiniz. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.